İnsanlardan, insanların arasında da Müslümanlardan yarattığı için biz ne kadar şanslıyız. Müslüman anneden ve babadan dünyaya getirdiği için çok şanslıyız. Bakın yine Müslüman olmuş olabilirdik. Yine Müslüman anneden ve babadan doğmuş, Müslüman bir ülkede de doğmuş dünyaya gelmiş olabilirdik. Ama yalvarırım size, yalvarırım size bir düşünün. Bir düşünün. Mesela Gazze'de de olabilirdik. Mesela Suriye'de de olabilirdik. Mesela şu anda Irak'ta da olabilirdik. Mesela siyah derili bir Müslüman olarak Etiyopya'da, Sudan'da da doğabilirdik. Ama Allah sizi burada dünyaya gönderdi. Sizi burada, bu ülkede, bu güzel ülkede dünyaya getirdi. Mesela nimetleri düşünebilmek adına, içinde bulunduğumuz nimetlerin idrakine varabilmek adına soruyorum size. Mesela Suriye'de yaşanan o 3 seneden beri devam eden savaştan dolayı kaçıp da bu ülkeye sığınan, bu ülkeye gelen, siz nasıl değerlendirirseniz, siz nasıl görürseniz o hiç önemli değil aslında. Mesela çocuklarını geçindirebilmek adına, kocası öldüğü için çocuklarına bakabilmek adına, özür diliyorum ablalarımdan, bedenini satanlardan, bedenini satan bacılardan veya Suriye'de kalıp da o Esed'in askerleri tarafından namusları paymal edilen o ablalarımızdan, bacılarımızdan da olabilir. Her gün başında bombalar patlayan Gazze'liden biri de biz olabilirdik. Gördük çocukların cesetlerini. Oyun oynarlarken parçalanan o çocukların cesetlerini gördük. Biz çocuklarımıza sımsıkı sarılabiliyorken, bu kadar nimetin arasında sımsıkı sarılabiliyorken, başkalarının yaşadığı acıları mutlaka görmeli ve ona göre de kendinize çeki düzen vermelisiniz. Bunu öyle diyorlar, böyle söylüyorlar, bizi böyle uyarıyorlar. İzniniz olursa size başlangıçta tabii böyle bir kopma olunca anlatacaklarımı bir insicam içerisinde, bir düzen içerisinde verebilmem ihtimali de kayboldu. Onun için toparlayabildiğim kadar toparlayacağım. Olabildiği kadar size faydalı olacak şeyleri anlatmaya çalışacağım.